777 sayısının ardında binlerce yıldır saklanan bir sır var ve bugün bu sır sana ulaştı. Bu sayı, sayılar dünyasında ilahi uyumun ve kaderin kapısının sembolüdür. Numerolojide 7, bilgelik, ruhsal uyanış ve içsel rehberliktir. 3 kez tekrarlandığında bu enerji katlanarak büyür ve hayatında dönüm noktası etkisi yaratır. Melek sayılarında doğru yolda olduğunun, evrenin seni desteklediğinin ve hayallerine ulaşmak için kapılarının açıldığının işaretidir. Antik öğretilerde insanın içsel yolculuğunun 3 aşamasını temsil eder: Arayış, uyanış ve birlik. Her 7 seni daha yüksek bir bilinç seviyesine taşır. Bu sayı gökyüzü ve kozmik enerjiyle uyumlandığında bolluk, ruhsal güç ve kaderini gerçekleştirme potansiyelini taşır. Sen de bu enerjini aktif etmek istiyorsan gönderiyi beğen ve yorumlara katıl. Daha fazla sayı içeriği için bizi takip etmeyi unutma.